Merhabalar kıymetli arkadaşlar. 22. dersimize hoş geldiniz. Bugün 4. temamıza başlıyoruz. 4. temamızın konusu at the restaurant olacak. Yani restoranda anlamına geliyor Türkçe'de. Dersimizde neleri göreceğiz? Foods yani yiyecekleri göreceğiz. Drinks yani içecekleri göreceğiz. Drinks aynı zamanda şu şekilde de ifade edilebilir. Beverages diye. Desserts yani tatlıları göreceğiz. Vegetables yani sebzeleri göreceğiz. And spices ve baharatları, yaygın şekilde kullanılan baharatları göreceğiz. Sonrasında restaurant phrases yani restoranda kullanılan yaygın ifadeleri, bir restorana girdik, garson bize neler söyler, biz nasıl sipariş veririz gibi ifadeleri inşallah göreceğiz. Ve sonrasında egzersizler ile dersimizi pekiştireceğiz ve temamızı bitireceğiz. İlk olarak yiyeceklerle başlayalım. İlk grubumuz meat and fish yani et ve balık grubu. Meat bu arada kırmızı et anlamına geliyor. Hemen bakalım neler varmış. Chicken yani tavuk demek. Beef biftek anlamına geliyor. Lamb kuzu eti anlamına geliyor. Fish yine balık zaten. Tuna fish ise ton balığı anlamına geliyor. Sausage sosis anlamına geliyor. Turkey hindi anlamına geliyor. Meatballs köfte anlamına geliyor. Ham jambon anlamına geliyor. Genelde domuz eti için kullanılıyor ama diğer büyükbaş hayvanların da yine jambonu yine ham diye ifade ediliyor. Ama dediğimiz gibi genelde domuz için kullanılıyor. Pork da zaten domuz demek. Bir diğer kategoriye geçelim şimdi. Grains ve baked goods yani tahıllar, grains tahıllar anlamına geliyor. Baked goods ise fırında pişirilen gıdalar. Bakalım neler varmış. Bread yani ekmek anlamına geliyor. Görmüştük zaten. Rice hem pirinç anlamı vardır hem de pilav anlamı vardır. İki anlamı da vardır rice'ın. Pasta makarna anlamına geliyor. Aynı şekilde macaroni de makarna anlamına gelir. Devam edelim. Noodles, noodle anlamına geliyor. Cereal, gevrek, kahvaltılık gevrek anlamına geliyor. Biscuits, bisküvi demek zaten. Toast kızartılmış, kızarmış ekmek anlamına geliyor. Bizim hani bildiğimiz sucuklu, kaşarlı tostları da yine tost diye ifade ediyoruz. Sandwich, sandviç anlamına geliyor. Pizza ise pizza anlamına geliyor. Devam ediyoruz. Dairy products yani süt ürünleri. Products ürünler anlamına gelir. Dairy ise süt anlamına geliyor. Sütten mal edilen ürünler. Milk zaten süt demek. Cheese peynir. Butter tereyağı demek. Yogurt veya şu şekilde de yazılır. Yogurt diye de karşımıza çıkabilir. Yoğurt demek zaten. Cream ise krema anlamına geliyor. Milk cream, süt kreması. Other basic foods. Diğer temel, basic temel demek, foods gıdalar. Diğer temel gıdalara bir bakalım şimdi de. Egg yumurta demek. Salad salata demek. Olives zeytin demek. Eğer olive oil dersem oil de yağ demek. Zeytinyağı olmuş oluyor. Devam edelim. Beans fasulye anlamına geliyor. Soup çorba anlamına geliyor. French fries patates kızartması anlamına geliyor. Bunu şu şekilde de görebiliriz. Potato Chips şeklinde de yine patates kızartması anlamına gelebilir. Chickpea nohut anlamına geliyor. Pea ise bezelye anlamına geliyor. Şimdi drinks yani içeceklere bakalım. En yaygın içecekleri buraya almaya çalıştık. Water su anlamına geliyor. Tea çay demek zaten. Coffee kahve. Devam edelim. Milk süt demek zaten. Juice meyve suyu anlamına geliyor. Eğer bunun da mesela başına orange getirirsem portakal suyu olur. Apricot getirirsem kayısı suyu olur. Cherry getirirsem vişne suyu olur. Bu şekilde gider. Soda zaten Türkçe'de soda diye geçmiş. Gazoz anlamı da vardır. Lemonade limonata demek. Mineral water maden suyu anlamına, mineralli su anlamına geliyor. Cola veya Coke ise zaten kola demek. Bir diğer kategorimize gelelim şimdi. Desserts and sweets. Yani tatlılar, desserts tatlılar, hani böyle cake, pasta, baklava gibi şeyler desserts grubuna giriyor. Sweets ise tatlı gıdalar. Bakalım burada neler varmış. Cake zaten kek demek. Pie turta anlamına geliyor. Cookies kurabiye demek. Candy şeker demek. Muffin cupcake veya muffin diye Türkçe'ye de geçmiş zaten. Pancake krep anlamına geliyor. Jam reçel anlamına geliyor. Honey bal demek. Pudding puding demek zaten. Ice cream de dondurma demek. Bu kelimelerin birçoğunu biliyoruzdur zaten. Yeni yeni öğrendiğimiz kelimeleri de tek seferde öğrenmemiz mümkün değil. Yani uzmanlar günde 7 ile 9 kelime arası kelime öğrenilebileceğini söylüyorlar. Sizler de böyle bunu zamana yayın. Günlük mesela bugün ben yemek grubunu, bugün içecekler grubunu öğreneceğim diye bir haftaya halledersiniz. Şimdi de fruits kısmına gelelim. Fruits de meyveler demek. Böyle en yaygın bilinmesi gereken 15 tane meyveyi aldık buraya. Hemen buraya da bakalım. Apple elma demek, banana muz demek, orange portakal demek, turuncu renk anlamına da geliyordu. Strawberry çilek demek, watermelon karpuz demek, melon kavun demek. Devam edelim. Grape üzüm demek, peach şeftali demek, pear armut demek, pineapple ananas demek, lemon limon demek, cherry hem vişne hem de kiraz anlamı vardır. İkisi için de İngilizce'de cherry kullanılır. Apricot kayısı demek, plum erik demek, pomegranate ise nar demek. Evet, şimdi de sebzeler grubuna gelelim. Yine en yaygın bilinmesi gereken sebzeleri aldım buraya. Bakalım hemen neler varmış. Tomato domates demek zaten. Cucumber salatalık demek. Carrot havuç demek. Potato patates demek. Onion soğan demek. Garlic sarımsak demek. Pepper biber demek. Chili pepper ise acı biber anlamına geliyor. Lettuce marul demek. Cabbage lahana demek. Spinach ıspanak demek. Cauliflower karnabahar demek. Devam edelim. Patlıcana geldiğimizde bunun iki farklı söylenimi var. Amerikalılar buna eggplant derler. İngilizler ise aubergine derler. İkisi de patlıcan anlamına geliyor.
Broccoli, brokoli anlamına geliyor zaten. Yine kabak için de bir ayrım söz konusu. Amerikalılar buna zucchini derler. İngilizler ise courgette derler. Mushroom ise mantar anlamına geliyor. Pea az önce görmüştük zaten. Bezelye anlamına geliyor. Sebzeler grubunda da aldık. Corn mısır demek. Green beans, beans fasulye demekti. Green beans ise yeşil fasulye anlamına geliyor. Leek pırasa anlamına geliyor. Beetroot pancar anlamına geliyor. Pumpkin bal kabağı anlamına gelir. Turnip veya radish turp anlamına gelir. Bell pepper ise dolma biberi anlamına geliyor. Ve son olarak spices kategorisine bakalım. Spices da baharatlar anlamına geliyor. En bilmemiz gereken baharatları da buraya aldık. Hemen bakalım. Salt tuz demek. Mint nane demek. Pepper karabiber anlamına geliyor. Thyme kekik anlamına geliyor. Basil fesleğen anlamına geliyor. Cinnamon tarçın anlamına geliyor. Devam edelim. Red pepper toz biber, kırmızı biber, pul biber anlamlarına geliyor. Cumin kimyon anlamına geliyor. Ginger zencefil anlamına geliyor. Turmeric zerdeçal anlamına gelir. Parsley maydanoz anlamına gelir. Clove karanfil anlamına gelir. Dill dereotu anlamına geliyor. Bay leaf defne yaprağı anlamına gelir ve vanilla vanilya anlamına geliyor. Baharatlarımız da bu şekilde. Şimdi de restoranda en yaygın kullanılan ifadeleri öğrenelim. Restorana giriş yaparken yani booking a table. Book neydi? Hem kitap hem de yer ayırmak anlamına geliyordu. Rezerve etmek, yer ayırmak anlamına geliyordu. Booking a table, bir masa ayırırken neler söylenilir onlara bir bakalım şimdi. İlk önce sol taraftan garson ile başlayalım. Garsonumuz hello sir veya madam diye bizi karşılar. Sir efendim demek erkeklere kullanılır. Madam ise hanımefendi demek. Merhabalar efendim veya merhabalar hanımefendi, welcome, hoş geldiniz. Mesela bir sorduk boş yeriniz var mı diye. For how many people, kaç kişi için acaba diye bize bir soru yöneltebilir. Yer gösterirken ise bize you can sit here, buraya oturabilirsiniz ifadesini bize kullanabilir garsonlar. Biz müşteri olarak ilk girdiğimizde neler söyleyebiliriz? Hello, a table for two, three, artık burada kişi sayısı neyse ona göre değişir burası. A table for two diyelim mesela. Hello, a table for two please. Merhaba, iki kişilik bir yer olsun lütfen. Three deseydim üç kişilik olurdu. One deseydim bir kişilik bir yer olurdu. Sayıya göre bunu değiştirebiliriz. Do you have any free tables? Do you have, sizde var mı hiç boş, free boş demek, table'da masa. Hiç boş masa var mı sizde? Hello, I would like to make a reservation. Merhabalar, ben bir rezervasyon yaptırmak istiyorum. Burada şu would like'a hemen bir değinelim. Bu would like önemlidir. Would like İngilizce'de sıklıkla kullanılan bir ifadedir ve anlamı ise istemek demektir. Would like istemek diye hemen buraya yazalım.
I would like, ben istiyorum. Bunu böyle restoranta falan çok isteriz. Sipariş verirken falan bol bol kullanırız. Bunun bir de soru hali vardır. Bakın şu şekilde would you like, özneyi bakın şuradan özne ile yer değiştirdim. You öznesini kullandım tabii ki. Would you like ne demek? Sen nokta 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 ister misin anlamına geliyor. Çok kullanılır. Bir de bununla ilgili bir şey daha söyleyelim. Would you like eğer hızlı bir şekilde konuşma anında biraz daha hızlı konuşuruz. Konuşma anında bu genelde ağzımızdan would you like diye değil de would you like diye çıkar. Would you like? You birleşiyor would'a. O yüzden would you diye çıkıyor ağzımızdan. Benim bazı öğrencilerim I would you like diyorlar. Mesela şu yukarıdaki istemeyi de I would you like diye söylüyorlar. Bu yanlışı yapmayalım. Yukarıda I would like diye söyleyeceğiz. Aşağıda soru sorarken would you like diye sorabiliriz. Son bir şey daha söyleyeyim would like ile ilgili. Would like şu şekilde de yazabiliyoruz. I'd like. Yani şurada kesme işaretiyle de would anlamına geliyor. Bu da karşımıza bol bol çıkar. Bunun would'un kısaltılmış hali olduğunu bilelim. Devam edelim. I would like, ben istiyorum, to make yapmak, a reservation, bir rezervasyon yapmak istiyorum. Veya ne söyleyebiliriz? Is this table free? Bu masa boş mu? Şeklinde soru yöneltebiliriz. Şimdi de ordering the meal kısmına gelelim. Order sipariş vermek anlamına geliyordu. Sipariş vermek diye yazalım. Meal ise yemek anlamına geliyor. Yemek sipariş verirken kullanılan ifadelere bakalım şimdi. Bu arada şurada hemen şu customer kelimesini de öğrenelim. Customer müşteri demektir. Bu da zaten waiter oluyordu. Bunu mesleklerde görmüştük. Bay garson anlamına geliyor. Evet, hemen bakalım, customer'la başlayalım. Yani müşteri neler söylermiş bir bakalım bakalım. Oturduk mesela yerimize. Can I have the menu please? Can I have, bakın bolca kullanılır, alabilir miyim anlamına gelir. Sonrasında ne söylersek onu alabilir miyim manasını katar cümleye. Marketlerde, restoranlarda, kafelerde bolca kullanılan bir ifadedir. Can I have the menu please? Menüyü alabilir miyim lütfen? What is on the menu today? Bugün menüde ne var? What do you recommend? Recommend tavsiye etmek, önermek anlamına gelir. Siz ne önerirsiniz bana? Is this food, bu yemek spicy, acı mıdır? Salty, tuzlu mudur? Sweet, tatlı mıdır diye yemekle ilgili bilgi sorarken is this food blah blah blah, bu yemek böyle böyle midir diye sorabiliriz. What is this made of? Bu neyden yapılıyor? I don't eat pork. Ben domuz eti yemiyorum. Yemeğin içeriğine yönelik bir soruyu bu şekilde yöneltebiliriz. Is this vegetarian? Bu yemek vejeteryan mıdır diye sorabiliriz. I would like a chicken sandwich please. I would like az önce gördük. Ben istiyorum, isterim anlamına geliyor. Artık sipariş olarak menüde neyi beğendiysek buraya onu koyup siparişimizi verebiliriz. I would like a chicken sandwich demiş burada. Ben bir tavuklu sandviç istiyorum lütfen.
Can I have, alabilir miyim a glass of water? Bir bardak su. Bir bardak su alabilir miyim lütfen? Burada can yerine could'u da kullanabiliriz. Could daha kibar bir ifadedir. Can de kullanılır ama could'u tercih edersek daha iyi olur. I want a pizza with cheese and mushrooms. Ben istiyorum. Yine bakın tıpkı I would like gibi ben istiyorum da diyebiliriz. A pizza with cheese and mushrooms. Yani peynirli ve mantarlı bir pizza istiyorum. Yine hangi yemeği istiyorsak buraya getirip ifade edebiliriz. Can I get this? Ben alabilir miyim this, bunu, without, olmadan, ne olmadan, onions, soğan olmadan, soğansız bir şekilde ben bu yemeği alabilir miyim? What drinks, desserts do you have? Hangi içeceklere veya tatlılara sahipsiniz? Sizde hangi içecekler veya tatlılar var diye sorabiliriz. Can I have a cup of tea with lemon? Bir bardak çay alabilir miyim limonlu? With ile anlamına geliyordu. Limon ile, yani limonlu diye çevrilebilir. Do you have? Sizde var mı any desserts? Hiç tatlı var mı? Do you have any, atıyorum, pudding? Sizde hiç pudding var mı? Do you have any lemonade? Hiç limonata var mı diye. Yani do you have yine birçok şeyle kullanılabiliyor. Is there any lentil soup left? Bir şeyin hani artık kalıp kalmadığını, bitti mi bitmedi mi diye de bu şekilde sorabiliriz. Burada lentil soup'u kullanmışız. Lentil soup mercimek çorbası demek. Hiç mercimek çorbası kaldı mı? Left'e kaldı anlamına geliyor. Yani lentil soup yerine mesela is there any chicken sandwich left? Hiç tavuklu sandviç kaldı mı? Is there any pasta left? Hiç makarna kaldı mı diye istediğimiz soruyu yöneltebiliriz karşıya. Garson bize neler söyleyebilir? Oraya da bakalım. Mesela menüyü alabilir miyim diye sorduk. Garson da bize of course, here you are. Tabii ki here you are, buyurun demektir. Buyurun diye bize menüyü uzatabilir. Mesela şu soruyu sorduk ya, is this food spicy, salty, sweet diye. Bu yemek acı mı, baharatlı mı, tuzlu mu falan filan diye. Garson bu şekilde cevap verebilir. Evet, o böyle böyledir diye. I am sorry, we don't have any lentil soup. Üzgünüm ama hiç mercimek çorbamız kalmadı veya artık ne istenmişse ona yönelik ondan hiç kalmadı diye bu şekilde bize ifade edebilir. Would you like, ister misin something, bir şey, to drink, içmek, bir şeyler içmek ister misiniz diye bize bu şekilde sorulabilir. Would you like dessert after the meal? After neydi? Den sonraydı. Yemekten sonra tatlı ister misiniz? Ve son olarak siparişimizi getirdikten sonra bize enjoy your meal diyebilir. Afiyet olsun anlamına geliyor enjoy your meal. During the meal kısmıyla devam edelim. During esnasında anlamına gelir. Esnasında, yani yemek esnasında neler söylenebilir bir de oraya bakalım. Mesela ekmeğimiz bitti. Ne diyeceğiz? Could I have? Ne demiştik? Could daha kibar bir ifadedir.
Can de olabilir. Fark etmiyor ama could daha kibardır. Onu tercih edersek daha hoş olur. Could I have some more bread, please? Biraz daha ekmek alabilir miyim lütfen? Veya bakın başka tarzlarda da sorabiliriz. Could I get some napkins? Birkaç peçete alabilir miyim? Napkin peçete demektir. Can we have? Biz alabilir miyiz biraz ketçap lütfen? Can I have? Ben alabilir miyim a spoon? Bir kaşık alabilir miyim? Fork, çatal, knife de bıçak demek. Hangisine ihtiyacımız varsa yine bu şekilde ifade edebiliriz. Bakın can I have yapısı çok yaygındır. Bunu mutlaka bilelim. Excuse me, affedersiniz. This meal is too salty. Bu yemek çok tuzlu. Too spicy, çok acı veya soğuk geldiyse cold diye yemeğim soğuk geldi diye ifade edebiliriz. Veya siparişimiz yanlış geldi. Biz tavuk istedik, bize biftek geldi mesela, ne diyeceğiz? There is something wrong with my order. Siparişimle ilgili bir sıkıntı var. Benim siparişimde bir sorun var. Wrong, yanlış, hata anlamına geliyor. Siparişimde bir hata var demiş oluyoruz. Garson da tabii gelip bize şu soruları yöneltebilir. Mesela ne diyebilir? Would you like some more bread? Biraz daha ekmek alır mıydınız? Is everything alright? Her şey yolunda mı? Would you like, ister misiniz anything else? Başka bir şey, anything else başka bir şey anlamına gelir. Else başka demektir. Anything de bir şey. Başka bir şey ister misiniz? Do you need something? Bir şeye ihtiyacınız var mı? Diye garson da bize bu tarzdan cümleler yöneltebilir. Ve son olarak yemeğimizi yedik. After the meal, yani yemekten sonraki kısma bakalım. Yine garsona mesela seslenirken yemeğimiz bitti, hesabı isteyeceğiz. Şu iki cümleyle hesabı isteyebiliriz. Could I have the bill please? Hesabı alabilir miyim lütfen? Veya bring, getirmek fiiliyle kullanabilirim. Could you bring the check? Hesabı getirebilir misiniz? Şeklinde hesabı isteyebiliriz. Can I pay with card? Kart ile ödeme yapabilir miyim? Do you accept? Accept kabul etmek demekti. Credit cards. Kredi kartı kabul ediyor musunuz? I will pay. Ben ödeme yapacağım. By ile cash. Nakit ile ödeme yapacağım veya card. Kart ile ödeme yapacağım diye bu şekilde ifade edebiliriz. Parayı verdik. Biraz kaldı. Bahşiş vermek istiyoruz. Keep the change. Üstü kalsın manasında keep the change diyebiliriz. Sonrasında mesela garson ayrılırken bize have a nice day dedi, şurada gördüğümüz gibi iyi günler demek. Biz de nasıl cevap veririz? Have a nice day too. Size de iyi günler manasına geliyor. Yemekle ilgili bir övgüde bulunmak istersek the food was delicious. Delicious lezzetli demektir. Perfect harika demektir. Yemek harikaydı veya lezzetliydi diyebiliriz. Veya thank you, teşekkürler, her şey harikaydı. Great de harika anlamına gelir. Her şey müthişti, harikaydı diyebiliriz. Garson da bize şu soruyu da yöneltebilir. How would you like to pay? Nasıl istersiniz to pay? Pay ödeme yapmak demektir. Nasıl ödeme yapmak istersiniz? Nakit ile mi yoksa kart ile mi? Evet, restoranda kullanılan en yaygın ifadeleri böylelikle ele almış, bitirmiş oluyoruz. Bunları böyle yavaş yavaş öğrenirsek bir restorana girdiğimizde kolaylıkla karnımızı doyurabiliriz diyelim.
Şimdi de öğrendiklerimizi pekiştirelim. Burada örnek bir restoran diyalogumuz var. Bizden bir şey istiyor. Read the dialogue. Diyaloğu okuyun below aşağıdaki and answer the questions. Ve soruları cevaplayın. Burada gördüğümüz gibi 3 tane sorumuz var okuma parçasıyla alakalı. Sizler yine soruları en baştan kendiniz cevaplamaya çalışın. Şöyle soruları bir okuyun. Sonrasında ben böyle yavaşça diyaloğu da size böyle yavaş yavaş göstereceğim. Sizler kendiniz baştan yapın, sonrasında beraberce yapacağız zaten. Diyalogumuz da bu şekilde. Sorularımıza tekrar bakalım ve başlayalım. Hello, welcome to Green Garden Restaurant. How many people? Merhabalar, Green Garden yani Yeşil Bahçe Restoranı'na hoş geldiniz. Kaç kişiydiniz? İki kişiyiz biz lütfen. İki kişilik bir yer olsun lütfen. Right this way bize yolu gösteriyor. Tam şu taraftan buyurun. Here is your table. İşte sizin masanız. Can I get you something to drink? Size içecek bir şeyler getireyim mi? Getirebilir miyim? Yes please. Evet lütfen. I will have. Bakın şurada gördüğüm kesme işaretiyle LL harfi will'in özneye birleşmiş halidir. Ecek acak manasını katıyor. I will have, ben alacağım a glass of water. Bir bardak su alacağım. And my friend ve benim arkadaşım da wants orange juice. Portakal suyu istiyor. Devam edelim. Okay, tamamdır. Here are the menus. Buyurun menüler. Here are yine buyur anlamına geliyor. Buyurun menülerimiz. Do you want to order now? Şu an sipariş vermek ister misiniz? Şimdi sipariş vermek ister misiniz? Not yet. Yet henüz demektir. Henüz değil. Can you tell me? Tell söylemek demek. Me beni banaydı. Bana söyleyebilir misiniz acaba the chicken soup? Bu tavuk çorbası spicy. Acı mı, baharatlı mı? Spicy'nin hem baharatlı hem de acı anlamı vardır. Biz acı diye çevirelim. Bu tavuk çorbası acı mı acaba, bana söyleyebilir misiniz diye soru soruyor. Garson da cevap veriyor. No, it is not spicy. Hayır, o acı değil. It is mild. Mild böyle hafif, hafif acılı manasına geliyor. Hafif baharatlı veya hafif acılı. Müşterimiz de great, harika. I would like the chicken soup, harika. Ben istiyorum tavuk çorbası ve a grilled fish yani ızgarada balık istiyorum. Please, lütfen. Devam edelim. What about neydi? Peki ya veya ne dersin anlamına geliyordu. Burada peki ya anlamıyla kullanılmış. What about your friend? Peki ya arkadaşınız? She wants, o istiyor a vegetarian pizza. O da vejetaryen bir pizza istiyormuş. Diyalogumuzu bitirelim. Perfect, harika. I will bring, ben getireceğim your order, siparişlerinizi soon. Yakında, soon yakında, kısa süre içinde anlamına geliyor. Kısa süre içerisinde siparişlerinizi getireceğim. Thank you, teşekkür ederim.
Diyalogumuz bu şekildeydi. Hemen sorularımızı cevaplayalım. Ali ne siparişi vermişti içecek olarak as a drink? Ali bir bardak su istemişti. O zaman ne diyeceğim buraya? Ali wants. Buraya niye S koyuyoruz? Çünkü geniş zaman olumlu cümle ve tekil bir özneyle başlıyorum. Geniş zaman kuralı. Ali wants to have, almak istiyor, a glass of water diye cevabımızı verelim. What does Ali want to eat? Ali ne yemek istiyordu? Ali iki tane sipariş vermişti. Tavuk çorbası ve ızgarada balık. Hemen onu da yazalım. Yine Ali wants diyeceğim. Ali istiyor. Ali wants to eat. Yemek istiyor. Ne yemek istiyor? Chicken soup yani tavuk çorbası and ve a grilled fish. Bir adet ızgarada balık istemişti. What does Ali's friend want to drink? Ali'nin arkadaşı peki ne içmek istemişti? She wants, o istiyor, to drink, içmek istiyordu. Orange juice, yani portakal suyu içmek istiyordu. Evet, örnek diyalogumuz bu şekildeydi. Sorularımızı da bu şekilde cevapladık. Şimdi bir tane daha etkinliğimiz var. Bir de dinleme etkinliği yapacağız. Bir dinleme parçası var. Bir erkek müşterimiz ve bir de bayan garsonumuz var. Bakın, customer müşteri, erkek bir müşterimiz var ama onu söyleyeyim size. Waitress ise bayan garson anlamına geliyordu. Waiter erkek garsondu. Onu da hemen hatırlayalım. Bir müşteri ve bayan garson arasındaki diyaloğu dinleyeceğiz ve choose, seçeceğiz. The menu the customer ordered. Müşterinin sipariş verdiği menüyü bulup seçeceğiz bu soruda. Bir sorumuz daha var hemen aşağıda. Which payment method? Hangi payment ödeme demektir? Hangi ödeme metodunu, yöntemini müşteri use, kullanıyor? Kart ile mi ödüyor yoksa cash yani nakit ile mi ödüyor? Yine bunu da dinlemeyi dinleyip sorumuzu cevaplayacağız. Hazırsanız ben dinlemeyi açıyorum. Sizler dinleyin, soruları cevaplayın. Sonrasında beraberce çevirimizi yapar, sorularımızı cevaplarız.
Good evening. Welcome to Bella Restaurant.
Good evening. A table for one, please.
Of course. This way, please. You can sit here.
Thank you. Could I have the menu, please?
Sure. Here you are. Would you like something to drink?
Yes, a glass of lemonade, please.
Sure.
2 minutes later.
Sir, are you ready to give your order?
Yes. I will have the steak and French fries.
Great choice. Would you like any dessert?
Not now, thanks.
Okay. Enjoy your meal.
20 minutes later.
Excuse me, can I have the bill, please?
Yes, here it is.
Can I pay with cash?
Of course.
The food was great. Thank you very much.
You're welcome. Have a nice evening.
Evet, dinlememizi dinledik. Sorularımızın hemen cevaplarını verelim. Birinci sorumuzun cevabı Diyarbakır olacaktı. İkinci sorumuzun cevabı da Adana olacaktı. Hemen şimdi dinlememizi bir çevirelim. Dinleme metnimiz burada. Good evening diye waitress yani bayan garson bizi karşılıyordu. İyi akşamlar. Good evening, iyi akşamlar demek. Welcome to Bella Restaurant. Bella Restoranı'na hoş geldiniz. Good evening, iyi akşamlar. A table for one please. Bir kişilik bir masa lütfen. Of course, tabii ki de. This way please. Way yol demektir. Bu yoldan veya Türkçe'de daha güzel bir çeviriyle bu taraftan diyebiliriz. Bu taraftan lütfen. You can sit here. Buraya oturabilirsiniz. Thank you. Teşekkür ederim. Could I have the menu please? Menüyü alabilir miyim lütfen? Sure, tabii ki. Here you are. Buyurun. Would you like, ister misiniz something to drink? Bir şeyler içmek ister misiniz? Yes, a glass of lemonade please. Evet, bir bardak limonata lütfen. Sure, tabii ki, elbette. 2 dakika sonra garsonumuz geliyor siparişi almaya. Sir, are you ready to give your order? Efendim, bayım, are you ready? Ready hazır demek. Hazır mısınız to give vermeye, siparişinizi vermeye hazır mısınız? Yes, evet. I will have, ben alacağım the steak, biftek alacağım and French fries ve patates kızartması alacağım. Great choice, harika seçim. Would you like any dessert? Hiç tatlı alır mısınız, ister misiniz acaba? Not now, thanks. Şimdi değil, teşekkür ederim. Okay, enjoy your meal. Tamamdır, afiyet olsun. Yemeğimiz geldi, yemeğimizi yedik. 20 dakika sonra artık ödemeye geçiyoruz. Excuse me, affedersiniz, can I have the bill please? Hesabı alabilir miyim lütfen? Yes, here it is. Tabii ki, buyurun. Can I pay with cash? Yani nakit ödeyebilir miyim diye soruyor. Of course, tabii ki, elbette. The food was great. Yemeği de övmüş burada müşterimiz. Yemek harikaydı diye. Thank you very much. Çok teşekkür ederim. You're welcome ne demekti? Rica ederim demekti. Have a nice evening. İyi akşamlar diye diyalogumuz bitiyordu. Evet, restoranda temamız bu şekildeydi. Birçok yeni kelime öğrendik biz bu ünitede. Yani bunu böyle bir haftaya yayacak şekilde öğrenmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Umarım dersimiz sizler için faydalı olmuştur diyelim. Dersimizi bitirelim. Sağlıcakla kalın.